Hepinize merhaba arkadaşlar. Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bitexen sisteminden bahsedeceğim. Şimdi önceki videolarımızı izlediyseniz bizim genelde bu tür altcoin'lerle birazcık e, takip ettiğimizi bilirsiniz. Yani herhangi bir güncellemede, bir yükselmede hemen size bunun videosunu çekiyoruz. Bu sistemde, bu coin'de işte şu an zirveye çıkan bir coin. Gördüğünüz gibi grafikte de bir düşüş yaşadı ve şu an zirveye çıkma yolunda ilerliyor. Popülerliği de artıyor. O yüzden e, hemen size bir videosunu çekmeyi e, istedik. Hemen şimdi videosunu da çekiyoruz. Şimdi bu bir demo hesap. Size burada işleyişi, sistemi anlatacağım. Bitexen öncelikle e, Teknokent'te ortaya çıkarılmış bir coin sistemidir. Yani tamamen nereden geldiği belli, Türk yapımı bir coin sistemidir. Bitexen coin'i. Şu anki fiyatı hemen size göstereceğim. Bir saniye. on beş nokta altmış dokuz. Bu ne demek? Ee, bir ay önce yaklaşık beş Türk lirasıydı. Yani şu an parasını yatıran üç katı bir gelire, üç katı bir kar elde etti. Muhteşem bir coin. Ee, şu anlık yükseliyor. Balon mu değil mi bilmiyoruz. Ancak ee, pek balon gibi durmuyor çünkü popülaritesi gitgide artıyor. Şu an tam yatırım yapılacak bir coin. Ee, kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama e, yakınımdaki, yöremdeki kişiler gerekse ben yatırımlarımızı yapmaya başladık. Şu an yatırıyoruz. Ee, siz de iyice inceledikten sonra tavsiye ederim. Ee, bayağı e, kazandırıyor. Hala da kazandırmaya devam ediyor. Bugün yüzde beş değer kaybetse bile e, popülaritesi gitgide yükselen bir sistem. Çünkü şöyle e, yaklaşık bir ay önce bir referans sistemi e, popülerleşti diyeyim. Zaten vardı ama çoğu insan pop-, e, referanslarını davet etmeye başladı. Referans toplamaya başladı. Topladıkça coin'in değeri arttı. Değeri arttıkça yatırımcılar arttı. Yatırımcı arttıkça da yine tekrar coin bu sefer tavan yaptı. E, şu an bitexen düşüş yaşıyor ve tahminimce şu kısımları düşebilir ve yükseleceğine kesinlikle kanaat getiriyorum. Birkaç ay sonra paranızı katlayabilirsiniz. O yüzden e, bence katılmalısınız. Eğer derseniz ki ben çok böyle güvenmiyorum bunlara, referans sistemi bulunuyor. Buradan işlem limitlerimde girerken, e, üye olurken size bir e, referans kodu istiyor. Referans kodunuzu da e, toplayıp veriyorsunuz. Exen profilimde referans geçmişimden buluyorsunuz. Referans linkinizi paylaşıp karşı tarafa gönderiyorsunuz. O sizin referansınızda üye oluyor ve size e, sanırım beş eksendi. beş eksen e, bakiyenize iletiliyor. E, şu an şurada bir burada var mı bilmiyorum ama sistemin Ee, en popülerleri vardı böyle en fazla referans getirmiş de ne kadar kazanmış. Onu şu an bulamadım. Ee, size ben e, hesapladım, onu gördüm. Ee, birincisi Bitexen'in kendi hesabı bir milyon lira kazanmış referanslardan. İkincisi ise başka bir insanın referanslarını topladığı sistem. O da size söyleyeyim beş yüz milyar lira kazanmış. Yani bu sistemi kesinlikle küçümsemeyin. Eğer bir kitleniz varsa kesinlikle referans toplayın. Hızlı bir şekilde, çünkü e, hemen alın toplayın Bitexenleri, ileride değerlenecek. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir problem yaşadığınızda destek kısmına yazabiliyorsunuz. E, oturum açıp. Şu an e, üyeliklerde öyle katakulli yapamıyorsunuz. Tek ikamette tek bir hesap e, kullanılabiliyor. Bunlara da e, dikkat edelim. Yani ulan ben kendimden referans olsam şimdi girsem iyi para kazanırım, yok. Maalesef tamamen her şeyinizi veriyorsunuz. Öyle giriş yapıyorsunuz. Tekrar bakalım arkadaşlar. Bakın değer yüzde dörde düşmüş. yüzde dörde çıkmış diyelim. Değeri gitgide artıyor. Bugün size de Bitexen'i anlattık arkadaşlar. Size bu sistemden haberdar etmek istedik. Bu videonun amacı bu. Ee, çok bir şey yok. Bildiğimiz standart Bitcoin alma satım gibi ee, üyeliğinizi açıp alım satıma başlıyorsunuz. Gerekli bilgilerinizi girdikten sonra hesabınıza para göndermek için telefon numaranızı onaylayın vesaire. Bu tür işlemlerden geçiyorsunuz. Ben şu an demo hesabı olduğu için onaylamadım. Kesinlikle Bitexen'e kayıt olup e, giriş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben referans kodumu vermeyeceğim. Bu video onun o amaçlı yapılmadı sonuçta. Size bu sistemi söylemek için e, bu video çekildi. E, Bitexen'e kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.